Herkese selamlar dostlar. Ben Kartal Han Yılmaz. Formula 1 22'nin ilk online lobby videosuyla karşınızdayım. Lobi tamamen dolu gibi. Avustralya'dayız. Bakalım yağmurlu mu güneşli mi o belli değil. Yine one shot sıralama turu atılacak. Onu tabii size yine göstermeyeceğim. Ardından 15 turluk bir Avustralya pistinde bakalım neler yapacağız. Avustralya gayet güzel bir pist. Benim de beğendiğim bir pist. Bakalım oyun şu an bug'larla çıktı ama onları da düzeltirlerse daha iyi videolar size sunacağımı düşünüyorum. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Evet, sıralamada ikinci olduk. Gayet güzel bir sonuç bence. 0.5 yarım saniye fark var yalnız birinciyle aramızda. O biraz sıkıntı. Williams pilotuyuz bu arada. Williams'ı seçtim. Online lobilerde farklı araçlar seçmek istiyorum artık. O zaman hadi bakalım yarışa geçelim. Formula 1'in ilk online lobby videosuyla karşınızdayım. Williams pilotuyuz. İkinci sıradayız. Sıralama turunu attık. Bazen atmıyorduk. Bakalım neler olacak. Kalkışta çok kötüyüm. Daha doğrusu Formula 1 22'nin kalkışına daha alışamadım. Umarım alışırım yeterince. Kırmızı ışıklar yanıyor ve yarış başlayacak. Hadi bakalım. Bayağı kötü kalktım. Açıkçası temkinli kalkmak istedim. Ve arkada olaylar var. Sanal güvenlik aracı ve normal güvenlik aracına dönüyor. 9.luğa kadar geriledik ikincilikten. Ama safe sürmek istedim ilk tur. Evet, safe sürdük gerçekten. 5 saniyede ceza verdi. Hemen pite giriyoruz.
Understood. Stopping this lap.
Mediumlarımızı alıyoruz. Akabinde kanadı da değiştirip tekrar önümüze bakıyoruz. Evet, pite ulaştık. Bakalım ne yapacağız şurada. Good yaptık. Hemen kanadı değiştiriyoruz. 5 saniyelik cezamızı çekiyoruz. Lastiklerimizi medium alıyoruz ve yarışa devam ediyoruz. Bu arada ilk online lobby olması sebebiyle şundan bahsetmek istiyorum. Burada online lobilerde kasap çok. O yüzden sinirlenmemek, size vursalar bile sinirlenmemek çok önemli.
That was a good turn in there, mate. That's earned us a decent pit stop time.
Siz de gidip ona vurmayın. Neyi kavrayın biliyor musunuz? Ben bu araçtan nasıl kaçabilirdim?
That was our last stop.
Bir sonraki online lobby'de nasıl bu araçtan kaçabilirim, nasıl hasar almayabilirim diye kendinize sorgulayın.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Yani mesela ikinci başladık. Şu an bu hata ile beraber, hata diyorum artık. İyiye başlayamadım orada. Tabii bilerek yaptı öndeki araç onu ama olsun, ben ondan kaçabilirdim. Daha dikkatli olabilirdim. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Şimdi güvenlik aracının arkasına geçiyoruz. Ve yarışa tekrardan başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, güvenlik aracı bu turda çıkıyor. Arkadaki Haas'ta bir arabada yaşadık. Bana arkadan çarptı. Umarım beni yok etmek istemeyecektir diye düşünüyorum. Yani orada kendi yavaşlaması lazımdı.
Arkadan bana vurdu. Benim nasıl bir önceki tur vurduğum gibi. Bakalım yarış başlıyor. Evet, yok etmeye çalışmıyor gibi beni. Kanat kıranlar oldu. Tamam, geçsin Haas pilotu. Sıkıntı yok. Ona hafif kanat hasarı da verdik muhtemelen.
Okay, clear.
Evet, yarış başladı. Williams pilotuyuz. Maviler içerisindeyiz. Haas pilotuna yol verdik orada. İyi topladı bu arada Haas. Ufak bir dokunuşum oldu ona.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Evet, fren testi de uygulayabilir. Dikkat etmem lazım. Vehicle condition.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Vehicle condition.
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
Olmadı olmadı. Öyle bir şey olmadı. Devam devam. Öyle bir şey olmadı. İlk online lobimizden hüsranla mı karşılaşacağız yoksa? Şimdi bastıralım bakalım. Buradan ne kadar yukarı çıkabileceğiz onu göreceğiz.
Battery charge is high.
Sarı bayraklar var önde bu arada.
Let's use that overtake button a bit more.
Ve bir güvenlik aracı daha.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Bir güvenlik aracı daha. Girip medium alsam mı diye düşünüyorum.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Evet, girip medium lastikleri alacağım. Evet, medium lastikleri alıp o şekilde çıkmak istiyorum. Bakalım burayı da yine good yaptık. Excellent yapamadık da. Medium lastikleri alıp hemen tekrardan pite çıktık.
Okay, that was a fairly decent stop, well within the times we expected.
16.'yız. Bakalım soft lastiklerle 10 tur idare etmemiz lazım.
You only have to stop once now, one stop left.
16. kalmak istiyorum.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Evet, 10. olduk. Güzel. Bayağı pite girenler var.
Slow your pace immediately.
8.yiz şu an. Bir anda neden öyle gösterdi. 7. olduk. Gayet güzel. Softları almamız iyi oldu. Softları almasak da muhtemelen bu civarda bir şey olacaktık. 11. tekrar geriledik. Orada ekran hatası olmuş anladığım kadarıyla. Şöyle deltamızı da yeşile çevirdik. Önde saniye cezası alanlar var.
Bu arada yandaki Delta'yı eğer kırmızıda tutarsanız aynen bu şekilde 15 saniye süre veriyor size. Onu kırmızıda tutarsanız 15 saniye boyunca drive-thru cezası alıyorsunuz. O da güvenlik aracının olmadığı bir tur. Güvenlik aracı olmadığı bir tur pitten geçme cezası oluyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Lastik falan değiştiremiyorsunuz. Boş boş pitten geçiyorsunuz. Bu da tamamen yarışının bitmiş olması manasına geliyor aslında. O yüzden Delta'ya çok dikkat etmem lazım. Derken burada yavaşlayalım biraz. Delta'mızı yeşil yapalım. Çünkü virajlarda zaten sıkıntı oluyor. Evet, Delta kalktı. Delta'da neden kalktı? Şöyle anlatayım onu da. Arada anlatıyorum zaten. Tekrar tekrar oluyor benim videolarımı izleyenler için ama yeni gelenler için tekrar anlatmam lazım. Delta'nın kalkma sebebi de şu. En öndeki araç güvenlik aracını yakaladığı zaman Delta kalkıyor. Ama en öndeki araç, yani güvenlik aracı hareket etmediği zaman Delta devam ediyor. Şu an demek ki güvenlik aracı konvoyu oluşmuş. Biz de o konvoya yetişmeye çalışıyoruz şu an. 13. durumdayız. 44 Jonas'ın arkasında. Hadi bakalım. Ferrari pilotu bayağı dışarı taşıyor. Çok yavaşlıyor sanki. Asist mi kullanıyor emin değilim. Çok çok yavaşlıyor virajlarda. Çok dikkat etmem lazım kendisine. Bu gidişte güvenlik aracına yetişemeyeceğiz diye korkuyorum. Pist dışına çıktığı anda onu bir geçebilsem. Orada pist dışına çıkan pilotu geçebiliyorsunuz. Güvenlik aracı arkasında ona izin veriyor. Beni yok etmeye mi çalıştı orada? Gerçekten şu an Ferrari pilotunun ne yapmak istediğini bilmiyorum. Şöyle arkadaki AlphaTauri pilot da yavaşladı yeterince. Bir an bana vuracak zannettim. Şöyle şu Jonas'ın bir yanından geçmeye çalışsam acaba bana vurmaya çalışacak mı? Evet. AlphaTauri pilotu yavaşlayamadı. Arkadan vurdu. Vehicle condition.
Tyre condition still looking good.
Güzel. Bize bir sıkıntı olmamış. Arkadaki AlphaTauri pilotu gitti ama maalesef yeterince yavaşlayamadı. Arkalara da düştü zaten. Bu arada öndeki Ferrari pilotun 9 saniye cezası varmış. Güvenlik aracı çıkar çıkmaz onu hızlıca geçmem gerekiyor. Kıl payı kurtardık. Öndeki Ferrari pilotu kanat kırdı hafif gördüğüm kadarıyla. Kanat kıran da bayağı pilot var.
Flags. Got that confirmed.
Return the position immediately or we're going to get penalised. There's no overtaking during the safety car period.
Burada birkaç pilotu geçtik orada. 11.liğe yükseldik. Evet, güvenlik aracı bu tur çıkıyor. Böyle yakın gitmek istemiyorum araçlara. Çünkü orada bir kaos var. Belli.
That move was illegal, I'm afraid, mate. Return the position, give it back.
Maalesef bana ceza verecek. Yapacak bir şey yok.
Green flag.
5 saniye aldım. Çok zaman kaybedecektim eğer onların arkasında olsaydım. O yüzden bastım gittim. Şu an 8. durumdayız. Arkadakiler de muhtemelen ceza alacaktır. Bakalım önlere yetişebilecek miyiz? Bazen bunları yapmanız gerekebiliyor.
And gap to the car in front is 7.8 seconds.
Öndeki araçlar bilinçli olarak kasap oldukları için maalesef duruyorlar.
Okay, so the gap to the car behind is 2.0 seconds.
Bize de geçiş hakkı vermiyorlar. Ön tarafta arayı açıp gidiyor. Şimdi McLaren pilotuna yetişiyoruz. 8 saniyenin altına indi fark. Bakalım ne kadar yükselebileceğiz 5 saniye cezamızda. Avustralya pistini çok seviyorum aslında. Bayağı sevdiğim pistlerden bir tanesi. Overtake'i de açalım.
Caution, caution.
Sarı bayraklar var. Evet, bu arada McLaren pilotu kalmış. Onu geçtik. Bu arada ben bu 5 saniye cezasını saymam. Kaçıncı bitirirsem şu an size o şekilde lanse ederim yani. Yapacak bir şey yok. 5 saniye ceza mı aldım? Hani ben görmedim. Hani ekranda yazmıyor 5 saniye. 5 saniye. Bu arada pite giren bir pilot daha var.
Use overtake now.
6. olduk.
Come on, push hard.
En hızlı turu da attık.
Push now, we're boxing this lap.
Evet, şu an pushluyoruz. Abraham'la da 5.6'ya kadar indirdik. Hadi bakalım. Bir kişi daha yarışı kalmış ama önümüzde değil galiba.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Febrais yarışı kalmış. O da önümüzde değil galiba. Biz pushlamaya devam ediyoruz. Hadi bastıralım. Şu an 5.4 saniye var Abraham'la aramızda. Mercedes pilotuna acil bir şekilde yetişmem lazım. Overtake'i de basalım bu arada, unutmayalım. Evet, 5 saniyenin altına indirdik Abraham'la farkı. Geliyorum Abraham.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Daha lastik değiştirmeyeceğim maalesef. İstediğin kadar söyle bana. Daha 4-5 tur daha beni idare eder. Bu arada sarı bayraklar var.
Green flag, green flag, we're racing again, let's go.
Evet, öndeki pilotlar, pite giren pilot var. Bakalım onu geçebilecek miyiz? Bir hızlı tur daha attık. 1.21.823. Bu demek oluyor ki öndeki pilotlar benden hızlı değil. Şu an 2,5 saniye kadar indirdik farkı. Floki ile. Abraham Floki geçmiş bu arada. En hızlı tur atarak geliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi ne kadar olay yaşadık. Ona rağmen şu an 5. sıradayız ve en hızlı tur bizde ve öndekilere de yetişiyoruz adım adım.
Okay, gap ahead is 2.8 seconds.
Şöyle lastikleri de göstermek istiyorum. %22'lerde bu softlar beni idare edecek artık. Yapacak bir şey yok. 3 saniye fark var Floki ile aramda. 2 saniyede 3 saniye çıkmış bu arada. Overtake'i basmayı unutmayalım. 3 saniyenin altına indi tekrardan. Alfa Romeo pilotu ile aramızdaki fark. Evet, hızlıca yetişiyoruz. Overtake'i tekrar burada bastım. Öndeki oyundan çıkmış Floki. Bizim için iyi haber. İçinden geçerek kolay bir şekilde dördüncülüğü aldık şu an.
Nice work, mate, that brings you up a place.
5 saniyede farkı açarım diye düşünüyorum. Bu şekilde devam ederse. Şimdi Abraham'a da bayağı yetiştik. İlk üç önümde. Onlar kapışırken bana bir avantaj doğar mı? 1.3 saniye Abraham'la aramındaki fark. Onun öndekinde bu arada hard lastiği var ve 3 saniyede cezası var. O hard lastiği olan muhtemelen yavaşlatıyor diye düşünüyorum konvoyu. Evet, 1 saniyenin altına indirdik. DRS aralığındayız şu an Abraham'ın. Burada bir spin var. Ve iki pilotu aynı anda geçiyoruz.
Okay, clear.
Abraham lider şu an, biz ikinciyiz. Çok dikkat etmemiz lazım Abraham'a. O da muhtemelen kanat kırdı gibi duruyor. Ama beni yok etmek isteyebilir. O yüzden çok dikkatli sürmem lazım.
DRS almaya devam ediyoruz Abraham'dan. Umarım temiz sürücüdür. Ama bilemiyoruz. Çok dikkat etmem lazım. Son 3,5 tur. Fena sürmüyor kendisi. Filip Vukovic en hızlı turu aldı. Muhtemelen soft lastikleri taktı. Bitten sonra Bas en hızlı turu aldı. Soft lastikleri alanlar şu an avantajlı tabii ki. Abraham değişik hareketler yapıyor önde. Çok dikkat etmem lazım. DRS'i tekrardan açtık. Hızlı bir şekilde yetişiyoruz Abraham ama geçecek yakınlıkta değiliz.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Burada bir hata yapar gibi oldu. Evet, gerçekten çok yakınız. Çok heyecanlı. Arkamdakilerle de farkı açıyorum.
Okay, be aware, the grip levels are going to start falling away soon. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Evet, arkamdan bir kişi daha yarışçı kaldı ama güvenlik aracı bu saatten sonra girmez artık.
Just be careful.
Burada ufak bir hata yaptım. Bir saniyenin üstüne çıkardı farkı Abraham. Bu arada onun cezası yok. O da burada hata yaptı.
Yellow flag. Green flag.
Evet, yeşil bayrak yandı. Yanında bir araç vardı galiba. Bizden kaynaklı bir sarı bayrak değil diye gördüm. Evet, gerçekten çok heyecanlı son turlar. Arkamdakiler yetişmiş ama 6 saniye fark cezası var arkamdakilerin. Gayet güzel. İkinci olarak kalacağım gibi duruyor. Abraham da hata yaparsa hataya zorlayabilirsem onu. <clears throat> Lider bile olabilirim. Bak görüyorsunuz bu kadar hengamenin arkasında yine de ikinci olabiliyoruz. Bu gerçekten online lobilerin kaderi. Oyunu kesinlikle bırakmamak lazım. Ve ayrıyetten kimseye sinirlenip vurmamak lazım.
We've got a lot of spare energy.
Onlar size vursa bile siz onlara vurmayın.
Okay to use your overtake button.
DRS'i açtık. Burada Abraham hata yaptı. DRS'le geliyoruz şu an. İçeriden atak yapabilirim. Ama bu DRS'te atak yapmayı tercih ettim. Onda da yeterince yakın olamadım maalesef. DRS'i yine açtık. Görüyorsunuz arka kanat açık.
Gerçekten çok heyecanlı. Hata yaptı Abraham. İçeri atabilir miyim kendimi? Overtake'i kullanacağım burada. Atak için geliyorum Abraham'a. Sağ tarafta boşluk buldum. Abraham'ı geçiyoruz burada. Overtake'in yardımıyla, elektrik gücünün yardımıyla Abraham'ı geride bırakıyoruz. Bakalım bu virajı birlikte döneceğiz mi? Hayır, geçtik. Atağımızı çok güzel yaptık ama şu an DRS avantajı onda olacak. Overtake açtım tekrardan. Yetişme mesafesinde şu an. Arkadan geliyor hızlıca ama geçemeyecek. Abraham temiz sürüyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi çok güzel bir geçişte şu an lideriz. Tabi saniye cezamız var. Abraham o yüzden de biraz bırakmış olabilir. Çok zorlamamış olabilir.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Ama dediğim gibi saniye cezam var benim. Ben pek bir şey göremiyorum orada. Hadi bakalım bastıralım son tur.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Evet. 15 turluk Avustralya Grand Prix'sinde tur bindiriyoruz bir araca. Filip Vukovic en hızlı turu almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi biz ona tur bindireceğiz ama oyunda... Hayır! Ah!
Well, what happened? Let me know you're okay.
Olamaz. Ağzım açık kaldı resmen. Ama bu videoyu size göstereceğim. Gerçekten çok heyecanlıydı. Çok heyecanlıydı gerçekten. Son tur yaptığımız hatayla yarış dışı kalıyoruz. Gerçekten çok sinirli Williams pilotu. Williams ekibi de çok sinirli. Ne yaptın diyorlar. Ne yaptın? Abraham lider oldu. Gerçekten ilginç. Ama güzel bir yarıştı. Güzel bir yarışı size izlettiğimi düşünüyorum. Son turda yaptığımız hatayla orada yarışı kaybettik ama ne kadar hata da yapsanız, öndekilere vursanız da onlar size vursa da yarışı kesinlikle devam ettirin. Bırakmayın ve onlar size vurdu diye sinirlenmeyin. Kendinize sinirlenin. O hatadan, o bana vurmalarından nasıl kaçabilirim diye düşünmeniz lazım. O hamleleri yapmanız lazım. Güzel bir yarıştı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.